Gençlik ve Spor Bakanlığı, geleceğin şampiyonlarını yetiştirmek üzere 2013 yılında Türkiye Olimpik Hazırlık Merkezleri projesini hayata geçirdi. Türk spor tarihinin en iddialı projesiyle yeni nesillerin Türk sporu adına önemli başarılar elde edeceği düşünülüyor.
30 yıla yakın bir spor hayatı. 61 yıllık bir federasyonuz. Neredeyse yarısına tanıklık ettim. Aslında hayatımı biraz da tarih olarak görüyorum. Şahit oluyorum çünkü birçok şeye. Geçmişten baktığımız zaman sadece jimnastiğin değil, jimnastik zaten neredeyse yoktu. Ama var etmeye çalışan o kadar değerli insanlar vardı ki. Türk sporuna bakıyorsunuz. Aslında onunla da muhatap oluyorsunuz. Sadece jimnastiğin içinde belli bir zamandan sonra bunu algılıyorsunuz. Çağ atladık. Yani ilk çağdan uzay çağına geçtik. O kadar büyük bir fark diyeyim ben size. Yani o 30 yılda gördükleri.
Aslında biz Ümit Şamiloğlu'yla bir kader birliği yaptık esasında, öyle söyleyebilirim. Çünkü sporculuk yaptığımız dönemde madalyaya yakın 3-4 sporcudan bir tanesiydik. Fakat tabii o zaman yönetimlerle bazı sıkıntılar yaşadık. Ben erken bırakmak zorunda kaldım. Yani hep o içimizdeki ukdeler zaten bizi bu noktaya taşıdı. Dikkat ederseniz ben hep sporcularımın en iyi şartlarda, en iyi imkanlarda bir yerlere gitmesini istiyorum. Çünkü bize yapılmayan veya bizim yapamadığımız şeyleri onların yapsınlar istiyorum. Çünkü kaçan balık büyük oluyor.
Yani demir tavında dövülür. Yani şimdi biz Ümit Şamiloğlu'nu yani bu şartlarda şöyle bir geriye 15-20 yıl önce yakalamış olsaydık, yani ben aldığı madalya sayısını herhalde sayamazdım şu anda. Keza yani aynı şekilde benim için de ve bırakan bir Bahadır Altaylar var, Hakan Ünallar var. Çok yetenekli sporcular vardı yani. Bunlar kaçan jenerasyonlar. O yüzden biz Ahmetleri, Ferhatları kaçırmamamız lazım. O yüzden her ne istiyorsa yapmamız lazım. Tabii bu bizim artistik jimnastik erkek özelinde konuştuk ama diğer branşlarımızda da, bayanda da, ritmikte de, trambolinde de, aerobikte de keza böyle.
Ümit Şamiloğlu çok azimli bir sporcu. Benim şu ana kadar çalıştırdığım sporcuların içinde en azimli, hırsla bu işi yapmak isteyen. Şu anda bile 39 yaşına girecek. Ya dünyada zaten eşi benzeri yok.
Şu anda yaşından dolayı zannediyorum dünyanın en yaşlı erkek sporcusu. Onun işte takım arkadaşı bir tanesi federasyon başkanı. Bugün yine onun yarıştığı bir kişi Dünya Teknik Kurulu üyesi. Dünyada yöneticiler var yani onun jenerasyonunda. Carballo mesela Dünya Federasyonu Yönetim Kurulu üyesi, yani yıllarca yarıştığımız kişi, İspanyol Federasyon Başkanı. Dolayısıyla onun gibi yaşlı olan bir de Özbek bir sporcu var bayanlarda. O da artık efsane bir sporcu, Şvitina. O madalyalı da bir sporcu yani 6 olimpiyat yarıştı zannediyorsam. Ama Ümit gerçekten hem Türkiye'de hem de dünyada erkeklerin yaşını yukarıya çekti. Umut ediyorum bu vermiş olduğu mücadeleyi madalyayla taçlandırır.
Ümit düzenli her gün antrenmanına geliyor. Zaten onu yapmazsa yani bu şekilde performans göstermesi çok zor. 2001 yılında ilk madalyamızı aldık. Ondan sonra da madalyalar gelmeye başladı. Ümit şu anda Türkiye'nin bence gelmiş geçmiş en iyi sporcularından bir tanesi.
Dünya kupalarında madalyalar tekrar canlanmaya başladı. 2016 yılının dünya sıralamasını birinci bitirdik.
Birçok ayaklarında madalyalar aldık. 2016'da 2015 Dünya Şampiyonası'na gittik bu sefer olimpiyat elemesi için. Orada olmadı. Çünkü ilk üçe girmem gerekiyordu. Artık 6 alet toplamından gidemiyorum. Çünkü çok iyi sporcularımız var. Bir ülkeden bir kişi gidebiliyor. Bu ya Ahmet olur ya Ferhat olur. Bizim 6 aleti en iyi olan sporcumuz. O yaşta ne onlarla yarışabilirim ve çok üst düzey sporcular ne de yarışmak isterim. Gerçekten bizim ülkemizi çok güzel temsil eden sporcular. 2016 Dünya Kupası'nda Mersin'de yapılan son ayakta dedim ki ben burada da altın madalyamı alırım, evlilik teklifimi yaparım. Ondan sonra bu işi bırakırım. Ve gerçekten de öyle oldu. Dünya sıralaması birinci bitirdim. Mersin'de de altın madalyayı aldım. Garantileştiği an hemen kürsüye çıktım eşime. Güzel bir evlilik teklifi yaptım. O benim hayatımda unutulmaz bir andır.
2000 yanılmıyorsam 14 yılıydı. Oraya gittiğimizde Ümit'i tanımıyordum. Hatta federasyonda hep ismi geçiyordu, işte yaşı ilerlemiş bayağı, <laughs> işte hep telefonla aradığında hatta arkadaşlar arasında hep konuşurduk. Yaşlı jimnastikçimiz mi arıyor yine <laughs> derdim ben. Hep böyle aramızda bir sohbet olurdu. Daha sonra orada ilk defa orada gördüm. Arkadaşıma bu kızın boyu ne kadar uzun demiş. Ben de çok komik buldum. Ama onu tanıdıkça gerçekten çok iyi bir insan, en önemlisi ve çok ince düşünceli ve farklı olduğunu düşünüyordum. Evet, dedim ki bunu kaçırmamam <laughs> gerekiyor.
Tekrar bu salonda
Ve ilk kez Dünya Kupası yapıldı Mersin'de. Orada evlenme teklif etti bana.
Sevil Topal, benimle evlenir misiniz?
Hayatımın herhalde en güzel anlarından biriydi ve çok mutlu oldum. Evet diyeceğim ama nasıl diyeceğim falan böyle. Gerçekten çok hala şu anda da onun heyecanını yaşıyorum. Beni dünyanın en mutlu kadını yaptı. Ümit'le ilk evlendiğimiz yıl birkaç ay ayrı yaşadık biz. Tabii evlilik süreci de çok zordu bizim için. Çünkü hep antrenmanlar yapıyor ve Bolu'da antrenman yapıyordu. Bir gün işte doğum günüm için Bolu'ya gittiğimde baktım eşyaların hepsini toplamış. Ben Ankara'ya geliyorum dedi. Ben inanamadım tabii. Kesinlikle inanmıyorum. Sonra geldi, gerçekten geldi yani burada olmak istedi ve dedi ki bu böyle olmayacak. Ben Ankara'da çalışmaya başlayacağım. Başladı çünkü çok zor. Yani gidiyor geliyor ama en zoru şöyle oldu. Kamp eğitim merkezinde çok güzel bir aşçıları var. Çok güzel yemek yapıyor. Ümit de çok yemeğe düşkün bu arada. Buraya gelince benim tabii sürekli yemek yapmam <laughs> lazım. Bana diyor ki işte bugün şunu yemek istiyorum, bugün bunu yemek istiyorum. Benim her gün her hafta makarna yemem lazım, işte bakliyat almam lazım. Dedim ki ne yapacağım ben ya? Ondan sonra ama şöyle şunu söylemek istiyorum. Yemek yapmaya tabii ki devam ettim ve isteyerek yaptım. Çünkü bir yemek yapıyorum. Öyle bir mutlu ve öyle bir teşekkür ediyor ki ben kendimi atom parçalamış sanıyorum. O kadar mutlu oluyor ya.
Evlenme teklif ettiğinde bana bırakacaktı o yarışmada. Yani artık evlenme, altın madalya almıştı o gün, bırakayım dedi. Ama biraz o dönemden sonra ben dedim ki bırakma bence dedim. Ben istemedim yani millet, çünkü yapabileceğini görüyorum. Hatta şu anda dünya şampiyonasına gittiler. Avrupa'da final yaptı. 38 yaşındasınız ve gerçekten dünyanın en iyi sporcularıyla yarışabiliyorsunuz arenada. Yani bunu yapabiliyorsunuz ve Ümit gerçekten hani istediğinde bir şey gerçekten yapabileceğine inanıyorum ve o yüzden bırakmaman gerekiyor dedim.
Eşim çok ısrar etti. Yani tartışmalara varan eşim ve yanında da bazı sevdiğim arkadaşları toplamış beraberce bir baskı. Tamam dedim, eğer başlarım ama başlarsam da böyle benden bir yıllık bir performans bekleme. Birkaç yıl devam ederim. Çünkü zaten 4-5 ay yapmamışım. Seneye düğün planımız var. 2017 bizim için boş geçecek, zor geçecek. Keza da öyle oldu. İşte geldik ondan sonraki sene 2018. 2018'de bu sene takım hedefi artık var. Takım olimpiyata gitme hedefi var. Takım elemeleri bu sene başlıyor. Biz de güzel bir birliktelik oluşturduk. Diğer aletlere çıkmaya başladım seneler sonra. Kuplu beygir ve atlamaya herhalde biz 2010'dan beri yapmıyordum. Ve böyle bir ihtiyaç olunca ben de yavaş yavaş onlara başladım. Keza Akdeniz'de meyvesini aldık. İkinci olduk. Avrupa'da finale kaldık. Avrupa'nın en iyi 5 takımı arasında bulunduk. Avrupa'da final yaptım. Keza aynı şekilde işte Mersin'deki Dünya Kupası ayağında tekrar altın madalya aldım. Finali Avrupa'daki ikinci madalyamızı çok ucuz bir farkla kaçırdım. Ama İbrahim onu telafi etti. İki madalyamız var. Biri o bahsettiğim 2008'deki Avrupa üçüncülüğü, bir de İbrahim'in bu sene aldığı ikincilik. Daha da gelecek. Daha da gelecek. Bu sene dünya sıralamasını ikinci bitirdim Barfix'te. Aslında 38 yaş ama 38 yaşta hala olabiliyor. Ben de bazen söylüyorum. Ben de kendime şaşırıyorum aslında.
En büyük hedefimiz 2019'da olimpiyat seçmesi. Olimpiyat seçmesinde de ben inanıyorum. Takım bu şekilde çalıştığı müddetçe ilk 12'ye girip olimpiyat barajını alacak ve Türkiye tarihinde ilk kez olacak böyle bir şey. Ve 2018 yılında yapılan, bu geçtiğimiz ay yapılan Dünya Şampiyonası'nda da 15. olarak bunu gösterdi, ispatladı sporcular bize. Yani jimnastiğin gidişatı benim gözümde tabii eskiye göre şimdi olanaklar daha iyi, basamakları daha hızlı çıkıyoruz.
Tarihinin en iyi zamanlarını yaşıyor Türk sporu. Tohum projesi bunlar için öncelikli. Çünkü Bizim için masör hayaldi. Bütün sporcuların bir yere toplanacağı bir tesis hayaldi. Destek almak hayaldi. İstediğiniz yarışmalara gitmek hayaldi. Kamplar hayaldi. Fizyoterapistiniz hayaldi. Yani gelirlerdi Japonlar. Biz sadece böyle hayranlıkla bakardık. Bir futbol takımı nasıl geliyorsa bir Japon takımı öyle gelir. Ama bugün onlar yapılıyor ve yarın bunlar bu ülkenin standardı olacak. Eminim ki ilerleyen zamanlarda da jimnastikte ve diğer sporlarda çok güzel başarılar çıkacak. Türkiye'de bir spor ülkesi olmaya doğru gidecek. Ama çok isterim ki ahlakıyla beraber, kültürüyle beraber. Sporun o özü vardır ya, biz çok klişe olarak kullanıyoruz. Dostluk, barış ve kardeşlik. Lütfen bunu artık böyle sadece ağızda dolaşan kelimeler haline getirmeyelim. Bu gerçekten sporun özü. Bunu da özümseyerek yapalım. Dostluk. Daha ötesi var mı?